Sayın Valim, saygıdeğer protokol üyeleri, sevgili öğrenciler ve kıymetli Kırşehirliler. Milletimizi benliğine ve egemenliğine kavuşturarak demokratik bir düzen içerisinde çağdaşlaştıran, Türk milletini medeni cihanda layık olduğu mevkiye çıkarmak ve Türkiye Cumhuriyeti'ni sarsılmaz temeller üzerinde her gün daha ziyade takviye etmek için mücadele eden, eşsiz yetenekleriyle tarihe unutulmaz bir insan olarak geçen büyük asker, büyük devlet adamı ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyete intikalinin 85. yıl dönümünü anmak üzere toplanmış bulunmaktayız. Elbet bir gün toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Sayın Valim, tören programını arz ederim. Çelenklerin Atatürk anıtına sunulması, siren sesi eşliğinde 2 dakikalık saygı duruşu ve akabinde İstiklal Marşımızın okunması, gönüller senin, senin şeref de şanda. Dünyanın az yetiştirdiği devlet adamı ve kahramanlardan biri olan Mustafa Kemal Atatürk, insanlık ülküsünün açık ve seçkin önderi ve Türk ulusunun uygarlık güneşi olarak yaşadı ve sonsuza kadar yaşayacaktır.
Dikkat!